bırakalım hemen kendisine. Buyurun. Hocam çok gergin bir gece. Ee, sizle birlikte iki yardım üstüne çıktı. Yani ne oldu bu akşam içinde Neler yaşandı? Arkadaşlar tabii eee <laughs> Galatasaray, Koca Galatasaray camiası, Koca Galatasaray taraftarı, Galatasaray kulübü bizler ne yapılmak istendiğinin farkındayız. Dolayısıyla farkında olmamız mümkün mü? Tepki gösteriyoruz. Ne zaman tepki gösteriyoruz? Atıldıktan sonra tepki gösteriyoruz. Evet ben topu yere vurdum. Yani eğer buysa atılma sebebi tamam mı? Hiç itirazım yok ancak insanı sinirlendirmek, delirtmek, çıldırtmak böyle olabiliyor. Eee... yani mesela dördüncü hakemler bizde dördüncü hakem değil. Kulübe komiseri gibi. Otur aşağı, kalk yukarı. Şimdi burada bir itibarsızlaştırma operasyonu istediyorum. Sen beni bu kadar yani önüne gelen bizi atacak mı böyle bir şey var mı? Olur mu öyle şey? Haksız olduğumuz zaman söylüyoruz. Aklı olduğumuz zaman da ifade ediyoruz. Şimdi ben hiçbir şey yapmadan 3 maç ceza yedim. Hiçbir şey yapmadan 3 maç ceza yedim. Çünkü küfür yok dediler, evet. Hakaret yok, ya evet, bu sefer gentleman'nı ait Güzel. Şimdi hiçbir şey yapmadan atıldım. Oradan sonra da yaptıklarım evet bu sefer yaptım. Atıldıktan sonra evet. Yaptığıma yaptım. Şimdi versinler. Hatta Geçen senden kalma iki maç daha var, onu da koysunlar üstüne Kimseye borçlu kalmayı da sevmem ben O alacaklarını tahsil etsinler ve başkaları fazla konuşmasın Kimseye borçlu kalmayalım Çünkü sahte <laughs> disiplin kurulu, tahkim kurulundan bir şey beklediğimizde yok Benim hiç yok İtibadım da yok Güvenim de yok Ama Süleyman Abay gibi Ben iki senedir konuşmuyorum Hiçbir hakeme Daha evvel dördüncü hakemken yapamadıkları bütün kompleksi sen bugün burada yapamazsın. Ne yaptım ben? Kendine dönük topa vurmadım. Oyuncuma kızmadığımı kim söylüyor? Böyle bir Peki Hasan'la Ümit? Arkadaşlar. Buradan Rıdvan'a da bir haberim olsun. Bana neyin yakışıp neyi yakışmayacağını ben bilirim. Ben de kendisine bu yaklaşımını yakıştıramadım. Onun için dikkatli konusu. Şimdi hem eğer bunun için atmışsa hoca haklı, oradan sonrakiler için ben zaten haksız olduğumu ifade ederim. Yanlış yaptığımı veya doğru yaptığımı ben söylerim. Algıyı başka tarafa çevirmenin manası yok. O da kendine yakışanı yapsın. Ben bunları şampiyonluğa gidiyoruz, oluyoruz, olmuyoruz. Kazandık, kaybettikle ilgili söylemiyorum. Ben 40 senemi verdim arkadaşlar. Neyin ne olduğunu, nelerin ne hangi durumlar başka yerlerde, ben gizli gündemim yok benim, hangi gizli gündemlerin neler olduğunu bilecek kadar tecrübeliyim. Onun için tabii ki atıldıktan sonra tepki göstereceğim, hem bir sıfır mağlubum, hem on kişiyiz, topu kendine doğru da vurmadım ben, başka bir tarafa doğru vurdum. Yani Fatih Terim'i ben attım. Pres, prestijini sarsayım, itibarsızlaştırayım. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ben hiçbir hakem bize konuşmadım şimdi. kadar. Bundan sonra devamlı olarak her maçtan sonra konuşacağım. Yani güvenim yok bir defa. Ben bazı şeylere güvenimiz kalmadı. Şöyle bir şey var. Hakem insandır hata yapar. Antrenör insan değil mi? Oyuncu insan değil mi? Biz kötü oynayabiliriz arkadaşlar. Bunun yargısı bize düşer. Kimseye düşmez. Oyuncu kötü oynayabilir. Hakem kötü oynayamaz. Böyle bir şey yok. Çağzımı açmadım mı? Avrupalı hakemlere de konuştum. Bizimkilere yine konuşmadım. Öyle geçeceksiniz Antalya'da devrası bazı kanallar alacaksınız. Burada bize örnek göz. Böyle bir şey yok. İnsani ve medeni diyalogları biz her yerde kuruyoruz. Bir örnek vereyim size. Şalke maçında üçüncü golü aldıktan sonra sahanın içinde en az 20 kişiyiz. Dördüncü hakemden göz göze geldik. Gözünü kırpmak niyetinde herkes de kendi yerine geçti. Bunlar kulübe bekçisi. İtiraz etme, Kalkma ya. Yok mu öyle bir şey? Biz her, her dakika birilerini suçlayan bir adam değiliz. Ben 40 senemi vermişim. Bundan sonra da bu işler için uğraşmaya devam edeceğim. Şimdi Eskiden daha fazla hırslıyım şu anda. Eskisinden daha fazla. Eğer fatihlerin varsa adaletin olduğu yerde vardır. Ben kendi haksızlığımı da ifade ettim. Yıllarca. Şimdi bir lafım da bazı taşeronlara. Hani Geçen sefer beni ceza almam için 21 maça kadar çıkanlar vardı ya 8, 9, 11 O taşaranlara da buradan sesleniyorum Ellerinden geleni geri koymasınlar Biz kimseye seslenmiyoruz Edebimizle, adabımızla, efendiliğimizle Çalışarak Bu ülkeye hizmet ederek devam ediyoruz Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ben 40 sene vereceğim Hoca diyeceğim hay, hay. Ne oluyor bu? Şey, burası. Kimi sevgi ediyorsunuz siz? Benim onlara hakaret etme hakkım yok. Zaten atılır. Ama topu vurdum. Peki soru soruyorum. Hakemler oyuncuları, hocaları sahada tutmak için mi var atmak için mi? Var? Hadi ben yan Hasan Ümit nerede olursam olayım ben buyum. Hislerimi belli ederim. Sevincimi de üzüntümü de. ...sinirimi de, sakinliğimi de. Bundan dolayı eğer... ...ceza yiyeceksem... ...devam. Ben buyum. Yalandan, dolandan... ...kalamam öyle. Neyse, da söylüyorum ben. Bir şey yapmadım... ...atıldım... ...yaptıktan, atıldıktan sonra her şeyi yaptım, evet. Onun yakışıp, yakışmayacağını da... ...ben bilirim. Çünkü ben kendime yakışanı yaparım. Onun cezasını çekerim ben. Kimseyi ilgilendirmez. Herkes dikkatli olsun. Konuşurken biz kimseye terbiyesi gitmiyoruz, ağzımızı açmıyoruz ama Galatasaray camiası bu. Herkesi aklı selime davet ediyorum. Hocam şimdi şampiyonluk yarışında öyle görünüyor ki size sezonu kapatacaksınız. Galatasaray şampiyonluk yarışında. Sen böyle mi bir şey biçtin bize? Hayır ben biçmedim hocam. Yani gidişat onu görsün. Arkadaşlar ben şunu söylüyorum. Adalet herkese lazım. Sadece bugün bize değil. Dün de bize değil, size de yarın lazım, adalet herkes için var. Herkese lazım. O yüzden... Tamam. Yani anlatıyorum, benim gizli bir gündemim yok diyorum. Bir daha üstüne basıyorum. Arkadaşlar şu komediye bakın ya. Sokağa geldik. Siz de geldiniz. Biz burada basın toplantısı yapıyoruz. Ama ya ben ne yaptım ya? Biz ne yaptık Allah rızası için? Zaten atılmışız. Nasıl toplantısı yapamazsın. Sahaya giremezsin. Ya bu yapılan ceza bana verilen bir ceza değil. Kulübüme verilen bir ceza. Benim kulübümden kulübede olmamam. Kulübüme verilen bir ceza. Halbuki eylemi yapan benim. Bana ceza verilmeli. Rakam olarak da. Ama şurada basit toplantısı yapamıyoruz. Sahaya giremezsin. Hakem kötü idare ettiği zaman haftaya maçı gidip seyretmeyecek Söylediyor. Ben niye edemiyorum? Her türlü, her türlü yanlış. Zaten şimdi disiplin kurulu arkadaşlarla bazı gazeteci arkadaşlar konuşmaya başlarlar. Onlar da daha evvel benim gündemimi geçen seferki gibi gizli olarak, gizli olarak kamuoyuna aktarırlar. Hatta cezamı onlar daha önce bazılarına söylerler. Peki biz de mi bir karar alalım? Bu gazetecilerin, bu televizyoncuların ismini, soyadını biz de mi alalım? Bundan sonra biz de öyle yapalım. Geçen sefer bana 10 maç, 15 maç, 21 maç, 8 maç. Ne oluyor ya? Siz yargıç mısınız, hakim misiniz? Yani Galatasaray Kulübü bunların farkında değil mi? Galatasaray Camiası bunların farkında değil mi? Yapmayın Allah aşkına hocam şampiyonluğu, bir şampiyonluğu bir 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 dakika. Dakika. hocam şunu soracağım bir şeyler hocam şimdi, biz daha önceki maçlarda şunu alıştık. Hocam önce hocayı uyarıyor. Daha sonra olay devam ederse bugün sizin, sizin, sizin yardımcısı göremedik öyle bir şey. Yahu arkadaşım şunu anlatıyorum. Geçen gün ben istiklal kuruluna gittiğimde hocam bir de sizi iki defa uyarmış. Uyarma nasıl olur diye söyledim ben de o beyefendiye. Uyarma işte hocam sizi atar mi? Hayır. Öyle bir şey yok. Beni atarım diye bir uyarmıyor. Hocam size yakışmıyor. veya hocam lütfen sakin olalım budur. Ben zaten uyarılacak bir hareket yapmadım ki. Topu aldım. Hamit'e de kızdım. Niye faul yapıyorsun diye. Benim yönüm nereye dönük? Kalenin arkasına dönük. Şimdi arkadaşlar. Sadece o değil. Ben hangi hakem kararına itiraz ettim ya ben? İki senedir ağzımı açmıyorum. Avrupalı'nın hepsini ağzımı açıyorum. Maçtan sonra da açtım. Bana İngiliz gazetesi geçen hafta bu zamanda beyanatlarımı sizler yazdınız ve söylediniz. Verdiği kararların biz arkasındayız ondan gurur duyuyoruz. Ben hakemlerim de benim her şeyde ama burada onu anlatıyorum ilk baştan. Yani prestij kaybettiren itibarsızlaştırmayı ön plan alan bir gizli bir iş var. Bir gündem var. Sadece bu değil başka şey de var. Biz bunların yani bu kadar tecrübeliyiz. Nitekim yayıncı kuruluşumuz da sağ olsun çok modern. Bu hakikaten 18-20 kamerayla her şeyi çok güzel alıyor. Nitekim ben atıldığım zamanda zaten benimden bir kamera hiç başka tarafa bakmaz. Ben şöyle bir şey yaptım bugün. Etrafımdakilere söyleyerek eşim ve Merve'yi aradım. Maç oynanırken iletişim kurdum. Ama karım Var mı böyle bir şey? Arkadaşlar Komik Komedi Komedi Alex Ferguson'dan hakem Kafa kafaya geldiler 30 saniye Neler birbirlerine O yerine geçti, o yerine geçti Neler birbirlerine Söylemeyin bunu 12.000 pound para cezası Herkes yerinde Ya bu oyunun aktörlerinde biz yok muyuz? Bu benim herhangi bir hakeme hakaret etmemi, kötü söz söylememi gerektirmez. Eğer ben ona kötü söz söyleyip atılmışsam her türlü cezaya razıyım. Oradan sonra evet söyledim. Söyledim evet. Hepsine söyledim. Hocam o birikimin dışa vurumu Evet birikimin dışarı vurması. Dışarısı, içerisi, hepsi. Tabii ki kolay değil arkadaşlar. Bu kadar emek veriyoruz. Oyuncular, bizler, yöneticiler herkes emek veriyor. Sadece onlar değil. Öttüreceğim bir düdüğe dikkat edeceksin. Görmedim, etmedim, yapmadım. Böyle bir şey yok. Biz size sayıyorsak siz de bizi sayacaksınız. atitleri mi attım. Yok öyle bir şey. Atarsın tabii atmalısın. Zaten atıyorsunuz. Herhalde böyle karar aldınız. Ya düşünebiliyor musunuz çocuklar? Zekeriya benim arkadaşım çok da güvendiğim biri. Bizim hakem hasesinden sonra geçen sefer beyanat veriyor. Diyor ki hakem mükemmel maç yönetti. Hangisi? Serkan Çınar mı? Biri mi? Biri. Ve Zekeriya biliyorsunuz maçı şeyden seyrediyor. Zekeriya. Neden o? Televizyondan. Oradan değil. Şimdi biz kötülüğe çalışmıyoruz ki. Ben Türk futboluna adamışım kendimi. 40 senedir bu ülkeye hizmet ediyorum. Ama bundan sonra daha ciddi olarak etmeye devam edeceğim. Hocam, hocam şampiyonluk şansı... Hocam, şansı hocam, hocam! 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 hocam bir